Karbon ayak iziniz olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle iklim kriziyle önemi gün geçtikçe artan bu terim, gıdadan ulaşıma, yaşamımızla ilgili pek çok unsuru barındırıyor. İklim değişikliği çağımızın en önemli tehditlerinin başında geliyor. Tüm dünyada karbon salınımı kontrolsüz şekilde artmaya devam ederken, bireysel olarak dünyaya ve iklim dengesine zarar vermeden yaşamımı nasıl sürdürebilirim sorusu da gün geçtikçe önemini arttırıyor. Peki küresel ısınmaya karşı bireysel mücadele mümkün mü? Bunun için de öncelikle karbon ayak izinizin hesaplanması gerekiyor.
Karbon ayak izi bir kişinin faaliyetleri veya bir ürünün üretilmesi veya bir şirketin çalışması sırasında doğaya saldığı karbonun bir ölçüsüdür.
Bilim insanları insan yaşamı ile birlikte diğer tüm canlıların yaşamını da tehdit eden küresel ısınmayla mücadelenin önemine vurgu yapıyor.
Çevreye zarar veren faaliyetlerin başında enerji üretimi ve tüketimi gelmektedir. Bununla ilgili faaliyetlerde ne kadar karbonu azaltabilirsek, karbon salınımını azaltabilirsek o kadar gelecek nesiller için yaşanabilir bir çevre bırakmış oluruz.
Karbon ayak iziyle doğrudan bağlantılı ve iklim değişikliğini büyük oranda etkileyen faktörlerin başında ulaşım geliyor.
Dünya genelinde de karbon salınımının %17'sini ulaşım kaynaklı olduğu bilinmekte.
Ulaşım alanında atılan adımlar ve hayata geçirilen projelerde bu küresel sorun ile mücadelede önemli bir yer tutuyor.
2016 yılından bu yana yaptığımız çalışmalar neticesinde yaklaşık 15 milyon kilometrelik bir kilometre azaltımı sistemi iyileştirmeler neticesinde ve 17 bin tonluk bir karbon salınımı daha az azaltmayı başardık diyebilirim.
Gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakabilmenin alınabilecek önlemlerle mümkün olduğunun unutulmaması gerekiyor.